Oh, single pull'umuzu attık mı? Mis mis. Bir single pull daha mı patlattık brom? Ananı s- Babacım sen sorunlu musun peki? Bak katapult wave'i pulladı şimdi de. Oğlum bizim bütün lane pull'la geçti. Benim kafamda çılgın bir build var.
Oh shit, here we go again.
Şimdi ben size eğlenceyi vaat ediyorum. Vaat. Oo, bedava kill mi çıktı bana? Bedava kill. Oğlum hepsine de kritik vuruyoruz ya. Ananı... Ay baba hala yukarıda. Kanka sen ne yapıyorsun?
Savaştayız ulan savaş!
<laughs> Lan demişler ki üst lane'i sakın kaybetmiyorsunuz. Sandıkları terk etmeyelim lütfen.
Nasıl?
Lion Baba ne yapıyor? Ba- Lion Baba yukarıya kesin bir şey yapıyor yani, anladın mı? İllüzyon olur, başka bir şey olmaz. Başka bir şey olur, o olmaz. Bak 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 hareketlere bak. Oğlum sen harbi kırıksın. Aghanim'imiz bitti. Kuryenin iltica iltica anası ne kimse ondan bekliyoruz.
Vay be, çok büyük konuştun.
Okumun lotusu.
Zinadan kaçın.
Oğlum nereye kaçırdın? Ya gerizekalı bu çocuğu nereye kaçırdın? Kanka o hook'u da kaçırma bir zahmet ya. Neye öldü? <laughs> Neye öldü oğlum çocuk? Oğlum çocuk neye öldü? Neye? Alo. <laughs> Ya senin mana drain'in var. Orospu çocuğu. Bu ne kanka ya? <laughs> If you want them in your team next game, don't report G G. Ne diyorsun kanka sen? Bir item sonra ölmeyecek mi D P? Şeref, haysiyet, ar namus bırakmayacağım D P ile, öyle söyleyeyim sana.
Bak sen paşama ya.
Yağ satarım, bal satar. Beni la, beni la, beni la, beni la, siktir et. Medusa mı taşıyor oyunu sana ya? Beni la, beni la, beni la, beni, beni, beni. La bu ne manaymış kardeş? Bize nasıl bir bela oldu bu ya? Eyvallah. Aşağıda regen vardı, aldın mı? Ananın... Wow. Oha. İki. Ananı s- <laughs> Kanka adamlar da mental mi kaldı?